Meme.
Öldü.
O dikkat.
Ne kamehamehaması?
Çok iyi.
Ne kamehamehası Muhammed? Vur. Muhammed vur beyaz. İşte bu, o da gitti. Ninja'yı vurduk lan.
Vay, hepsini tut. Ninja.
Ninja'yı vurduk. Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Muhammed'le birlikte duo yapıyoruz ve içerik mağazasından bugün istediğiniz kostümü alacağız arkadaşlar. Nerede kardeşim bu? Evet, Berus kıyafetini alıyoruz arkadaşlar. İçeriğimizde oyun Fatih kodunu yazmayı unutmuyorsunuz. Kuşanıyoruz. Birisi demiş ki kardeşim bunu aldım, planörleri niye almadın? Top olan planörden kasıyoruz arkadaşlar. Nerede beleş oraya yerleş felsefesini uygulayacağız. Az topumuz kaldı. Muhammed sen almışsın kardeşim planörü, yazıklar olsun.
Ya. Efsane bir şey.
Arkadaş güzel. Evet arkadaşlar, içerik mağazasında bizi unutmuyorsunuz. Yeni sezona doğru hızlıca gidiyoruz ve yakında 1v1 turnuvaya giriyorum kardeşlerim. Bizlere artist yapan takipçilerimiz vardı. Discord'dan 1v1 turnuvalar yapacağız. Nasıl yapacağız? Game Arena üzerinde yapacağız. Bilginiz olsun. Yakında videosunu göstereceğiz. Ve şimdi haritayı fethetmeye gidiyoruz. Evet kardeşlerim, maceramıza başlıyoruz. Muhammed'le duo ortam pro yapacağız. Ve bütün... Hocam herkes buraya atlıyor ve bu işsiz mod.
Oha.
Naneyi yedik hocam.
Kaygan kurdu ne var?
Hocam ben sana bir şey diyeyim mi? Biz naneyi yedik. Ne yapacağız bilmiyorum kardeşim.
<chuckles>
Oo, Muhammed Bey ejderhayı almış. Sabah akşam oynuyor arkadaşlar.
Tabii ya.
Sabah akşam.
Kale gibi ya.
Neyse gel gel. Abi ne yapacağız? Gel buraya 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 buraya. Buraya gel.
Yap.
Onlar birbirini yesin. Hocam yiyor mu?
Koşun
Hocam gel.
Tamam.
Hocam gel. Setimi buldum. Gel gel Muhammed gel. Arkadaşlar kostüm nasıl bu arada?
Çok iyi.
Beğenilerinizi bekliyoruz. 15, 16, 17 Eylül YouTube'dayız. Hatta event'i de YouTube'da izleyeceğiz. Twitch'te değil. Eski günlerdeki gibi heyecanlanın.
Efsane.
Çok az zaman kaldı. Muhammed kardeşim. Ne oluyor kardeşim? Muhammed sen gel. Hiçbir şey bulamadın mı aşağıda?
Vallahi.
Yukarısı bomboş.
Hiçbir şey yok ya.
Tamam gel kardeşim, ben vereceğim sana. Şu mantarlara bas hocam, zırhın dolsun.
Oo. Adam araçla gidiyor galiba.
Şu mantarı. Gel abi ben sana şey ver. Hocam al şu elinde dursun en azından.
Okey.
Gel abi. Gel gel gel, soldan aşağı alarak gidelim abi. Bu büyüsüz olduğu için.
Aman abi.
Adam yukarıda.
Okey. Sıkıyor bize.
Dur.
Evet, 74 vurdu.
Öldü. Yaktım orayı bilerek, solda bir. Geri çık.
Okey.
Muhammed geri gel. Muhammed bir tık geri.
Önce de geri kaçalım.
Taşı cover al. Bak çok her yerde adam var çünkü.
Aman abi. Dans etmek istiyoruz.
Canı bir. Öldü.
Nerede ya?
Öldü bir.
Okey.
Bekle. Muhammed çok şeyimiz az. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Mermi yok.
Kaçalım kaçalım.
Gel. Zırhı dolduralım şuna. Bir sürü adam geliyor. Bırak birbirlerini yesinler. Hocam bunun üstünde dur.
Yukarıda kalalım ya.
Bunun üstünde dur. Gel abi. Dragon Ball.
Güzel açı bu arada.
Ya gelmese bu çocuk oyuna gelmiyordu. Sağ ol Dinçer abi Dragon Ball'la anlaştığın için.
Ay.
Baba hareket. Aa. Ne yapıyorsun lan?
Abi.
Delirdin mi oğlum?
Abi vuracağız onları, taktik bu.
Woo! Bekle.
<chuckles>
Hocam sol taraftakiler gitti. Ortada bir fight var.
Evet orta. O vurdu düştü.
Helal be!
Tak.
Kase attık. Hocam sola gel şimdi.
Evet.
Soldaki gittiği için. Ulan var ya 10 mermimiz var. Nereden mermi bulacağız? Şu eve girdiler mi acaba?
Bakalım.
Gel hocam şunun üstüne bas, zırhını doldur.
Hoppa.
Tamam gel.
Gel abi. Adam ne kaldı?
Aa, arkadaşım kaldı.
Gel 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 gel. SMG falan bulsak. Sende sadece AWP mi var? Muhammed alamamış. Muhammed gel.
Aha evet.
Muhammed gel. Avuk çıktı. Al sen şu maviyi.
Geliyorum geliyorum.
Tamam, avukla tek atarım ben şimdi. Benim mi? Allah. Al hocam bunu mavi.
Buraya.
Beyaz.
Okey.
İki tane kullanırsın. İçinde 30 mermi var.
Adamlar arasında.
Gel hocam. O benim main. Hocam. Gel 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 gel.
Bu adam.
Bir dakika. Sol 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 solu gördün mü?
Gördüm gördüm.
Beyaz hadi düştü.
Okey okey.
Tamam bekle bak avuk abi.
Bir daha var.
Bu adam geliyor şurada. Beyaz.
Düştü 48 ya, düşmedi, 48 vurdu.
Şunu kır.
Okey.
Evet düştü. Bekle.
Bir daha sağ taraf.
Muhammed çok iyiyiz reis. Ne sarıyor be. Gel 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 gel.
Harbi.
Muhammed gel. Açı alalım şimdi, geniş açı.
O gittiğimiz yönde adam var galiba.
Hocam bak bu oyunun tek mantığı açı almak.
Dikkatli ol.
Başka hiçbir şey değil. Zaten full deadledik onu. Gel abi.
Oh be.
SMG buldum.
Rahatladık burada.
Dur. Şöyle yapalım kanka. Bunu sevmiyorum. Çok kötü bir SMG. Hocam şu an bize mermi lazım ya.
Okey.
Bir de adamları lootlayalım. Gel sağdan.
Aynen öyle.
Açı alarak adamları lootlayalım. Burada daha vardır. Bir sürü adam atladı hocam. Kaygan Koru bizim eski yerimiz. Hatırla. Uzun değil.
Çok tehlikeli.
Gel abi gel.
Ha, savaşıyorlar sol çaprazımızda.
Savaşsın savaşsın. Bir şu mermileri bir çalalım. Hocam şey satı. Gel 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 gel. Tak tak.
Aa, çok
Ben de tak tak alacağım. Gel abi.
iyi.
Aha. Tako var burada. Bir şey vermiyor. 50'lik verdi hocam. Bas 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 bas.
Oo, çok iyi.
Aşağı alıyorum. Kardeşlerim ne sardı bu arada.
Ben 50 bas.
Event'i YouTube'da yapacağız dedim kardeşlerim. Dediğim gibi. Çok güzel olacak. Biberi niye kaldırdılar ya? Hocam biz gene high ground alacağımız bir noktaya çıkalım.
Aa, sıkan var.
Yiyorum. Dikkatli ol. Gel. Gel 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 gel. Geri gel geri gel geri gel.
High ground yapalım evet.
Geri gel. Gördüm.
Okey. Çok iyisin.
Hadi beyaz.
Ah, vuramadım hiç.
Tamam. Bir tık yakın girebiliriz hocam. Gel gel vurduğumuz adamları lootlayalım hocam. Baksana mor mor şeyleri var.
Süper.
Şunu alabilirsin. Oo mor tak tak.
Şeyde.
Çok iyi. Zırhımız çıktı.
Nice.
Gel. Aşağıda çok kalmayalım.
Durumumuz iyi ya.
O adama beyaz buldum hocam. Bence sen de mi avuk oynasan ya? Şu yeşil al al.
Aha, AUG bulursam.
Benimkini attım kanka. Kanka gel gel gel. Adamlar şeyde yukarıda high ground.
Aldım AUG'u.
Arkadaşlar adamlar herkesle anlaşıyor.
Lan sol çapraz.
Biz Muhammed'le 800K 800 sağ Destiny'miz var. Destiny'yle de anlaşıyor adam.
Evet.
Çok severiz Destiny'yi bu arada Muhammed'le.
Aha.
Çok güzel.
Bu iyiydi.
Altımızda.
Okey.
Crack.
Geldim geldim geldim.
Canı bir.
Kayıyorum biraz.
Rush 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 rush. Öldü.
Çok iyi.
Onda canı bir. Sen de şimdi o.
Yok. Yakın gireyim.
Bas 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 bas. Helal Muhammed.
Nerede?
Helal.
Çok
Hocam zırhlan hemen. Al.
iyidir.
Dur. Zırhlan. Hocam bu mekanlar çok güzel. Şimdi hocam işte çok dikkatli oynayıp açı alarak oynamamız lazım Muhammed. Full açı alacağız.
Full avuk takılı.
Hadi bakalım yeni sezona kadar beğenileri bekliyoruz. Hocam gel şurada şey var.
Okey.
Star Wars'un sandıkları var. Dediğim gibi kanka bu modda sadece avuk oynayacaksın. İkimiz birine bir fokus sandık öldü zaten.
Tak ya. 3 mermi.
Direkt kafasını oyna.
Oo, Star Wars silah.
Fondip çıkarsa çok iyi olur ya. Ulan bu ne hep medkit çıkıyor.
Hı.
Gel abi güzel yer. Bakayım neredeyiz şu an? Oo biz çok iyiyiz hocam. Bak alanı arkamıza verip komple ilerleriz. Bir tane de şey bulalım.
Rahat. Safe.
Kanca bulalım hocam.
Aynen aynen.
Baksana ya hocam Fortnite haritası nereden nereye be hocam ya.
Hayır. Çok değişti ya. Bu harita neleri gördük.
Vallahi çok çok değişti.
Bu harita takla attı.
<laughs>
Yok yok oldu. Her şey oldu ya.
Ama hocam son eventler güzeldi ya, kaliteli.
<laughs> Evet.
Hikaye olduğu için adam var.
Aynen öyle.
Doğu tarafında bir savaş var. Böyle iki takımın girdiği yerlere girersek uzaktan çok iyi olur. Darlamasyonlu oynayalım hocam.
Aha. Karşımızda savaş mı var? Şu tarafta galiba.
Gel. Gel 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 gel. Yedek zırh bulmam lazım benim. Portatif alalım bunu. Güzel üstünlüğü kurarız yukarıdan. Bu işsiz modun en iyi şeyleri bunlar oluyor. Aha.
Kesinlikle.
Hocam SMG'yi kesin al bak. Pompalıdan sonra direkt SMG ile tara.
Kesinlikle. Aynen. New combo.
Apex'te de öyleydi. Hatırla hocam.
<laughs> Aha adam KMM atıyor.
Adam geliyor. Atsın atsın.
Bura 21.
Havada. Bir daha atarsa ölür.
Oha.
Alan da geliyor.
İyi vurdu.
Hocam şu soldaki adam önümüze gel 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 gel. Dead. O da dead.
Wow wow.
Arkadaki geliyor. Muhammed gel. İçeri gir.
Okay. KMM.
Öldü. Ne kamehamehası.
Çok iyi.
Ne kamehamehası Muhammed. Vur. Muhammed vur beyaz. İşte bu, o da gitti. Ninja'yı vurduk lan.
Vay, hepsi bu. Ninja.
Ninja'yı vurduk.
Orijinal ismi bu değil mi?
Bilmiyorum ki. Böyleydi. Normal ninja yazıyordu.
Allah Allah. İnşallah kaptırmamış.
Oğlum yayında mı bir baksana Twitch'te. <laughs> Ninja'yı vurdum oğlum.
Allah Allah.
Evet.
Bakalım.
Bildiğin ninja normalde onun ismi Ninja'ydı.
Evet. Harbiden. Merak ettim ha.
<laughs> Ninja yat aşağı oğlum.
Twitch'teyse.
Yat aşağı. O şey kurt sürüsü. Üstüne atla Muhammed bunların.
Ha evet.
Üstüne atla alalım. Bir de bana şey atıyormuş. Şemmam mı atacak? Gel. Adam mı? Adam geldi lan.
Ama bu ne?
Ha NPC'ymiş NPC.
Yo NPC.
Dalma. <laughs> Çok korktum. Muhammed dalma dalma kanka. Ya da daldın artık kaçalım ya da.
Kaçayım bari.
Kaç kaç kaç. Domuza bin kaç.
Evet.
Domuzun yok mu? Yardım edeyim mi?
Maalesef. Geldim ama ya.
Gel gel.
Bulutum vardı.
Çıkan Muhammed, alan geliyor hocam. Full alan dışı oynarsak birinciyiz Muhammed.
Bence de.
Hocam sana bir şey diyeyim mi? Çok iyi domine ettik orayı.
<laughs>
Gel. Sende zırh var mı Muhammed ya? Küçük zırh.
Ya maalesef ya.
Çok sıkıntı. Dur dur dur, karşıya gel. Gel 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 gel.
Direkt kamerayı aldım. Direkt bulut.
Hocam hortumlar mortumlar var. Gel abi, bizim zırh bulmamız lazım. Muhammed bence şu an safe oynayalım abi. Support itemi bulalım.
Bence de.
Oğlum gerçekten ninja mıydı o? Çünkü normal ninja yazıyordu hocam. Bildiğin ninja.
Harbiden ya. Şaşırdım ben şu an.
O kesin o. Hocam şurada bir AFK drone bakalım lan yayında mı? Çünkü o yayın dışı oynayacağını zannetmiyorum onun.
Merak ettim ya. Bir de sinirlenmiştir, bağırıyordur. Aa diye.
<laughs> Gel gel. Avuk var, yeşil avuk. Ben sana dedim hocam avuk çok hop. Şimdi ne yapacağız biliyor musun hocam? Kendimize cover bir alan bulalım.
Evet.
Orada biraz bekleyelim.
Bence de.
Çok iyiydi ya orada vuruşlarım. Gel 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 gel.
Efsaneydi ya.
Bu işsiz mod daha çok sarar lan Muhammed. Bunun arenasını kasalım. Ama bizim ekip çok kontrollü oynayamıyor ama seni oynayışı çok hoşuma gitti hocam.
Harbiden ya, bunun arenası var ya.
Vallahi bak. Kontrolün çok iyi.
Hep birlikte oynaya oynaya aslında o kontrolü iyice artırır.
Aynen. Kontrolü artırmamız lazım. Ekip oyunu. Hocam şimdi bir şey diyeceğim sana. Abi şöyle alan dışı. Buralarda bir yerde duralım abi biz.
Bir de kalkan lazım ya.
Onlar birbirini yesi. Aynen işte onu arıyorum. Kalkan.
Kalkan çıksa.
Gel abi gel, şunları bir açalım. Krolutu yapalım.
Aa, adam mı ölmüş orada? Ha, orada sandık
Şu şeye bas hocam, mantara bas. Zırh lazım ya. Hay Allah'ım.
var.
Gel abi, bu kadar veriyor mu? Şuradaki mantarları yiyelim. Bizim şu an bir takım indirmemiz lazım.
Aa evet, şurada çiçek de var.
Şu an var ya, hit yersek çok sıkıntı burası hocam.
Aha. Buradaki fidan.
Dağın tepesine falan çıkalım.
Aynen şu çiçek. Bunlardan da can çıkıyordu galiba.
Sen ye.
Okey. Ha.
Aslında var ya, biçimin içinde mi dursak hocam PUBG'de? Hatırlıyor musun hocam, Ramazan'da PUBG oynuyorduk seninle.
Ha.
<laughs> Sahura kadar yatıyorduk aşağı.
Ülke
Çok sıcaktı o dönemler.
saklanmak iyiydi ama.
Ağustos'a geliyordu Ramazan.
Ah be. Harbiden.
Hocam gel. Kimse yok şu an, temiz.
15 kişi kalmış.
Gel gel gel, otomat buldum. Kaç altının var hocam? Kaç param var?
Kim? 580.
Ha dur, zırh şey değilmiş bu ya.
Ah evet.
Hocam bir şeyler var burada. Portatif de aslında önemli biliyor musun?
Ah, mantar var.
Yerin varsa al.
Okey.
Orada ne oluyor lan?
Gerçek seni bırak. Onu alamayacağım gibi.
15 kişi daha millet. Hocam ne yapalım biliyor musun? Otobüse binelim. Otobüsten safe alanı otobüse gidelim.
Mantık.
Hatta şurayı kıralım. Gel bakayım.
Oy.
Josi, Bosi, Kosi. Abi şu an bize zırh lazım ya. Ne yapacağız oğlum?
Nane yedik ya.
Aa, sol tarafta savaş var.
Savaşsın. Şeyin üstü... Adam mı o? Hayır.
Nerede peki? Aa, evet, sol tarafta birisi.
Hocam drop da at. Hocam şu dutları ye. Dutları ye. Dutları seri ye. Seri ye. Hemen ye, bekliyorum gel.
Sen nerede?
Önünü coverlıyorum ben senin. Kırdım da. Adamı gördüm galiba. Aynen adamı gördüm. Birbirlerine gideceğim. 14 kişiler.
Okey. Şu...
Biz yukarıdan gördüm. İkisi birbirine giriyor, arkaladık.
Okey gidelim.
Hocam diğerine geç. CTRL'ye bas.
Okey.
Bu taret bu.
Gördüm adamı.
Dur bekle hocam, şu an değil. Hiç dalma. Bak yediler birbirlerini, bekle. Hocam arkamızın temiz olduğundan emin olalım.
Aa, önümüzde de var.
Değil.
Fatih önümüz.
Değil. Evet. Dur. İzle.
Dikkat.
Arkalıyorum.
Okey.
Dalabileceğim mi hocam?
Aa, kim açık?
Aa, hocam dur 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 dur, bırak gitsin.
Ah, sıktım.
Bir şey olmaz. İndim ben. Sen sık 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 Muhammed.
Aa! Taktik.
Hocam galiba öldüm.
Geliyorum geliyorum.
Düşerek öldüm. Allah kahretsin ya.
Aa,
Attığı skill'e bak. Hocam koş sen, kaçabiliyorsan kaç. Kaç kaç Muhammed, gelme buraya, gelme buraya, kaç.
eyvah. Tamam tamam. Kaçıyorum.
Çimin içine pus. Ya hocam o yukarı mı atabiliyormuş?
Yakında adam.
Adam bulut at. Bulut at.
Bulut gelsin. Gelmedi şu an.
Kaç saniye?
Geldi. Heh, geldi.
Kaç hocam, kaç kaç.
Oh.
Sen sadece beni dinle, tamam mı? Otobüsün oraya kaç sen.
Okey.
Sağ sol yap. Tamam. Al abi boyuntu görevinde mis gibi.
Oh be. Bu iyi.
Hocam sana bir şey diyeyim mi? Kesin birincilik şanssız item. Şemmamme'ye attı hocam. Ben nasıl havaya uçtum?
Evet, sen uçtun gittin ya.
Birbirlerine daldılar Muhammed. Daha iyi. İkinci ol en azından. Çok iyisin. Bence bekle kanka.
Kim ne kalacak?
Alan gelince git.
Oo, buradan aslında birbirine sıksak ama hemen tutturabilirim.
Aslında at biliyor musun Kameyama o adama? Buradan at, kaç sonra.
Okey.
Helal. Tamam dağıtma dağıtma.
Ah be, yemedi.
Gördü seni.
Okey.
Süpersin.
Bana
Arkadaşlar herkesle anlaşıyor oyun ya. Valla. Oyun güzel gidiyor. Bakalım büyük event yayını çok güzel olacak. 15, 16, 17 Eylül. Bu arada Ninja'ya mı vurdum kardeşlerim? Bir yazar mısınız? Aa, orada da adam var.
Aha adam.
Sen ortadan gidersin. Bekle kanka. İyi yerdesin. Hiç dalma bence Muhammed.
Bence de.
İki takım birbirine girer. Son yerde alırsın belki.
Abi PUBG style vakti geldi. <laughs>
Gitti bak. Şey gidiyor.
Saçım çok uzun. Ha, önde gördüm adamları.
<laughs> Saçı çok uzun lan. Hocam yavaş yavaş git. Zaten alan yavaş geliyor.
Sağ tarafında adam var mı? Oy.
Aha. Soldan bas. Helal. Sola bas hocam.
Kaç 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 kaç.
Sola bas. Sağ değil.
Yedim. Eyvah.
Keşke sola kaçsaydın.
Adamlar aynen.
Ah be.
Nane. Ah.
Alsın be hocam. Hayallerimizi satmadık ya kardeşim.
Dördüncü.
Hayallerimizi satmadık. Arkadaşlar şimdi onu bunu bırakın. Bu gameplay'de şimdi teori tarafımıza geçiyoruz. En son biliyorsunuz ki Fortnite'ın bir gameplay yapalım dedik.
Evet.
Normalde teori yapacaktık. Dedik ki gameplay de olsun. Ninja'ya vurdu kardeşlerim. Onu bir yazın. Şu ejderhayı hala alamadım. Muhammed sabah akşam Fortnite'ın şeyi olmuş. Yapacak bir şey yok.
Ha?
Evet.
Kardeşlerim tekrar söylüyoruz. 15, 16, 17 Eylül. Event'i de YouTube'da yapacağız. Event'i heyecanlanın. Beğenilerinizi bekliyoruz. Twitch'te yapıyorduk hep eventleri. Eski günlerdeki gibi geri sayaçlı eventimizde YouTube canlı yayında olacak. 3 akşam yayında olacağız. Muhammed de burada. Muhammed bilim kurgu dünyasını zaten çok sevdi. Son eventleri Dragon Ball da bunu tetikledi. Arkadaşlar bakın.
Bayağı.
Geçen bir kardeşimiz demiş. Sponsorluklar bu oyunu destekler. Dragon Ball. Muhammed niye başladın şu an oyuna geri geldin?
Kesinlikle ya. Abi Dragon Ball geldi ya, beni çekti adamlar.
Dragon Ball.
Hani şimdi Yüzüklerin Efendisi gelirse Osman da gelir.
Bu kadar basit kardeşim.
Ha.
Mesela. Arkadaşlar bakın. Fortnite'ın eventi çok güzel bir yere doğru gidecek. İki tane hikaye bize biçtiler. Gerçeklik ağacı var ve gerçeklik ağacıyla birlikte büyük ihtimalle zaten bütün event 3 boyutlu bir şekilde, jetpack'li bir şekilde bize buradan izlettirilecek. Ve sıfır noktasıyla gerçeklik şelalesinde büyük şeyler olacak. Peki Dragon Ball'ın buna bir etkisi olacak mı? Hayır. Dragon Ball olmayacak ama Eylül 16'ya kadar yeni yeni görevler getiriyorlar. Dragon Ball'ın görevleri çok geniş. Marvel'dan da geniş yapmışlar. Bunun nedeni yeni sezona kadar oyuncu kitlesini toplamak ve FPP modda gelebilir. Biz Muhammed'le kardeşlerim bakın 800 saat Destiny'miz var. Destiny çok güzel bir oyun. FPS MMO oyunu Muhammed hatırlarsın çok oynuyorduk.
Efsaneydi ya.
Efsane bir oyundu. Pay to win'lik de yoktu. Destiny ile de bir anlaşma yapılıyor. Peki nasıl? Şimdi Destiny uzay metalı bir oyun. Uzay metalısında kimle anlaşması var? Star Wars'la. Peki Destiny'yi buraya nasıl yapabilir?
Aynen.
Büyük ihtimalle Epic Games'te paketlerinde bedavalık olacak. Ve oyunda bakın ağaç var. Geno'nun apayrı bir ana hikayesi var. Bu ne demek arkadaşlar? Ana hikaye arkadan yavaşça ilerlettiriliyor. İşte Geno'nun ölümsüzlük olayı gibi ve şu anda haritanın değişeceği iki nokta var. Event'in gerçekleşeceği yer sıfır noktası, gerçeklik şelalesinin atıfta bulunacak ve sığınak bölgesi burası. Bu taraflar çünkü Kadim Kule zamanında kuruluş hatırlayın. Tam bir Crysis edasıyla Prophet seslendirmesi. Kadim Kule'de kendini vakumlayıp Ganimet Gölü Kadim Kule'nin olduğu bölgede vakumladı. Şu anda kuruluşun mekanı neresi? Sığınak burası. Ve kuruluşun heykeli var burada. Olay bundan ibaret olacak. O yüzden 16 Eylül, 15 Eylül, 17 Eylül. Bugünü kaçırmıyorsunuz arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Muhammed'le birlikte bir gameplay yaptık. Ninja'yı mı vurduk onu da bilmiyorum. Şimdi onu araştıracağım. Allah'a emanet olun.
<chuckles> Ben de merak ettim.
Kendinize iyi bakın. İçerik destekleme kodumuzu unutmayın. Görüşürüz.